Nee.
Al amına koyayım.
Arkadaşlar hesabı 72 level şu an. Kuzenimin hesabına girerek örümcekte 3. katta 75'e doğru kasıyorum. Ya bu kasma mevzularını normalde göstermeyeceğim. Ama ufak da olsa bir göstereyim dedim. İçerik bulamıyorum. Neler yapayım ben, neler çekeyim. Fazla bir şey bulamadığım için video atamıyorum. Ama aklıma geldikçe güzel videolar çekip atacağım. Bu arada bu videoya özel 3 kişiye 100'er DC vereceğim. Sadece videoyu beğenip kanala abone olması, bir de bu videonun altına katıldım yazması yeterli. Çekiliş yapıp diğer videomda sonucu açıklayacağım. 3 kişiye 100'er DC. Elimden gelen şu anlık bu. Belli bir süre sonra takipçim arttıktan sonra ya da izleyici arttıktan sonra daha çok çekilişler yaparım. Daha da yüksek DC'ler veririm, M'ler veririm. Böyle düşünüyorum. Belli başlı M kasma taktikleri var aklımda. Onların videolarını çekip çekip paylaşacağım. Efsun atma videoları yapacağım. Kalan, örnek veriyorum, 50 efsun attım. Mesela 10 tane efsun kaldı diyelim. Bu 10 efsunu işte yorumlar arasında çekiliş yapıp o kişiye vereceğim. Bunun gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Biraz daha aktif olmayı düşünüyorum. Bakalım. Önceliğim işte benim ana çarım, yani bu olacak. Bunu 75 yapıp size sürgünden günlük M kasarak, günlük minimum 50 M kasarak işte takipçilerime yönelik harcayacağım. İnşallah bakalım. Buralara birazcık müzik koyarım. Belki bugün olamam 75, belki 1-2-3 gün sonra olurum. Onun da videosunu çekerek 75 oldum diye bu videoyu birleştirerek yaparım. Bu arada kuzenimin çarı 92 level. 87 levelden şey kapandı şu an. 87 levelde Bir saniye, şu an konuşamıyorum, öleceğim diye. Hemen pardon, şunu açmamız lazım. Bunu açtık mı 100 savunma geliyor. Ölmüyorsunuz. Arkadaşlar 87 levelde mama daha çok atıyormuş kuzenimin dediğine göre sürgünde. Yanlışlıkla level alınca işte 92-93 falan olacak. 87'den yukarı çıkmanızı tavsiye etmiyoruz sürgünde. Bir de hasarı daha çok yükseltmeniz lazım mama için. Bu arada arkadaşlar aklıma şimdi bir şey geldi. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Benim yani kuzenimin hesabı belki olmaz ama kendi hesabımda örümcekte 75'ten sonra zaten ben de kesiyor olacağım ölmeden çok rahatlıkla. Takipçilerimden bir ya da iki kişiyi 70 levelden 75'e sadece ben kasacağım. Pelerini falan her şeyini ben karşılayacağım. O sadece çarını şuraya AFK bırakacak, ben yapacağım. Bunu da büyük ihtimalle 200 aboneden sonra falan yaparım.
Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes, through the darkness into the night. Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes, through the darkness into the night.
Bu arada arkadaşlar şeyi göstermeyi unuttum. Kaç XP alıyorum şu an bu hesapla. Dur şuraya 2 dakikalığına şöyle bir bırakayım. Arkadaşlar kolyem %20 XP'li, ayakkabım %20 XP'li, kalkanım %20 XP'li. Bunları toplam 40 M aldım. Tecrübe yüzüğünü bu sürgünden çıkan sandıklardan düşürdüm. Bir saatliği de Kızıl'a gidip metin kesenlerin yanından rica ederek topladım. 50-50-100 buradan geliyor. 30 binekten geliyor. 50 buradaki yüzükten geliyor. Bu hesapta da, kuzenimin hesabında da liderin notu var. %30 da buradan geliyor. Toplam şu an %270 XP alıyorum. Bir saat, bir saat, bir buçuk saat civarı oldu. Bir buçuk saatte neredeyse 2 level aldı hesap. Normalde bu kadar hızlı almıyor.
Hani takipçilerim yaptığım zaman hani onlara ben yine bu itemlerden vereceğim. XP itemleri üzerinde olacak. Tecrübe yüzükleri kendilerine kalmış bir şey. Yani onlar yapmak isterse yaparlar. Haberiniz olsun.